Cemil Şahinöz'e bağlanalım. Sosyolog Cemil Sahinöz Almanya Bielefeld'den yayınımızda Almanya'ya dair sorularımızı yönelteceğiz. Gerçekten aslında çok enteresan bir vakayla da karşı karşıyayız. Öncelikle Almanya'ya, Bielefeld'e selamlar Cemil Bey. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Kübra Hanım. İstanbul'a da selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Almanya'da Schöffe denilen, yani fahri hakimlik, cübbesiz hakimler denilen bir görev var. İsterseniz öncelikle bu görevin mahiyetini anlatarak başlayalım. Sonra son dönemlerde özellikle Almanya'da yaşayanların gündeminde olan başörtülü bir hakimin, fahri hakimin neden görevinden alındığını da konuşalım.
Evet, öncelikle bahsettiğiniz gibi Almanya'da fahri hakimlik diye bir pozisyon var. Yani profesyonel de yargıç değildir. Halktan seçilen kişilerdir bunlar. Halkın yargıya katılımını temsil ederler. Ancak duruşmalarda resmi cübbe giyerler Kübra Hanım. Yani dolayısıyla mahkeme heyetinin önemli bir parçasıdırlar. Bu nedenle de devletin tarafsızlık ilkesine uymakla yükümlüdürler. Mesele de tam burada tartışma oluşuyor zaten. Yani başörtüsü yasağı gerekçesi, bu bahsettiğiniz olayda verilen gerekçe, devletin dini olarak tarafsız görünmesi gerektiği düşüncesine dayanıyor. Bu tartışma tabii ki gerek Almanya'da olsun, gerek Avrupa'da olsun yeni bir tartışma değil. Bir yanda yani kişisel inanç özgürlüğü var, diğer yanda kamu tarafsızlığı var. Arasında süregelen bir gerilimdir bu, senelerdir var olan bir mesele. Hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında da bu konular sıkça tartışılır.
Evet.
Ya benim şahsi kanaatimce yani başörtüsünün tarafsızlık ilkesiyle hiçbir ilgisi yok. Çünkü tarafsızlık yani kişinin inancını gizlemesi değil, kararlarını objektif kriterlere göre vermesi anlamına gelir. Öyle anlıyorum ben tarafsızlığı. Yani bir hakimin başörtüsü takması, onun görevinde adaleti, hukuku veya eşitliği zedelediği anlama gelmez. Aksine yani inanç özgürlüğü kapsamında kişinin kimliğini veya değerlerini dürüstçe ortaya koyması güvenilirliğini artırır diye düşünüyorum. Yani tarafsızlık kimliğini gizleyen değil, adalet ölçüsünde herkese eşit davranan hakimin erdemidir aslında. Yani bu bakış açısı gelişmesi gerekiyor. Bu noktada da tabii ki bakış açısının değişmesi o zaman gerekiyor.
Evet.
Avrupa'da genelde hani tarafsızlık kavramı dediğimizde uzun yıllar boyunca hep seküler bir kimlikle özdeşleştirildi. Yani sanki işte dinden uzak durmak veya dinini gizlemek tarafsızlık manasına geliyor gibi. Ya oysa bu anlayış yani toplumsal çeşitliliği de görmezden geliyor. Yani toplumda dini değerlere önem veren, başörtülü, başörtüsüz insanlar da var. Dolayısıyla yani gerçek tarafsızlık dini sembolleri yasaklamak değil, farklı inançlara saygı göstererek, var olan toplumda var olan inançlara saygı göstererek herkesin bir şekilde kamusal alanda eşit şekilde var olabilmesini sağlamaktır diye düşünüyorum. Yani başörtülü bir hakim başörtüsüz bir hakim kadar tarafsız olabilir. Dolayısıyla sorun başörtüsünde değil Kübra Hanım, sorun toplumun zihinlerdeki ön yargılardadır aslında.
Evet. Bu mevzu tabii ki kurumsal ırkçılık konusunu da gündeme getiriyor. Yani son dönemlerde Almanya'ya dair konuştuğumuz pek çok mevzuda kurumsal ırkçılık konusu da illaki değerlendirmelerde yer alıyor. Siz bu olayı biraz daha bu çerçevede değerlendiriyor musunuz diye merak ediyorum.
Tabii ki yani bu olaya baktığımız zaman bu olay sadece hukuki bir mesele değil ki. Yani aynı zamanda sosyolojik, toplumsal bir yansıma. Yani Müslüman kadınların kamusal alanda görünürlüğü hala tartışılıyor. Başörtülü kadınların özellikle sadece bu alan değil, eğitim, hukuk, kamu kurumlarında dışlanması sistematik bir hal alabiliyor maalesef. Bu nedenle bu olayı da sizin de ifade ettiğiniz gibi kurumsal ırkçılık örneği olarak görebiliriz. Yani tam uyuyor aslında. Kurumsal ırkçılıktan kastımız şu, yani yapıların veya kurumların belli grupları dışlamasına yol açan sistematik uygulamalardır. Yani bir sistematik bir sistem var arkasında ve genel olarak baktığımız zaman bunu araştırmalar da ortaya koyuyor. Toplumdaki nabız da bunu gösteriyor. Avrupa'da son yıllarda bu tür sistematik dışlamalar belli alanlarda, işte polis, ordu, yargı ve az önce saydığım alanlarda, işte eğitim alanlarında daha çok gündeme geliyor. Sistematik bir şekilde bu kurumlardan dışlanabiliyorsunuz. Örneğin yani bireylerin kimlikleri veya inançları veya bu konuda olduğu gibi başörtüsü nedeniyle, sıkıntı da buradan başlıyor, görünmez engellerle kamusal hayattan uzaklaştırılması. Yani bir şekilde orada kimse kalkıp da size belli bir şahıs tarafından yapılan bir dışlanma değil, sistematik, görünmez bir engelle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Evet.
Ve bu durum bazen işte yasalarla oluyor, bazen kurum politikalarıyla oluyor veyahut çoğu zaman toplumsal ön yargılar aracıyla görünmez bir şekilde, yani dolaylı biçimde işlediği için sıkıntı oluşturuyor. Dolayısıyla başörtülü kadınların yani belirli mesleklerde tarafsızlık gerekçesiyle dışlanması aslında eşit fırsat ilkesinin ihlal edilmesidir. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman bu tür uygulamalar bireyi değil, yani başörtülü birini değil, sistemi taraflı hale getiriyor.
Evet. Bu sistemin de tabii ki yansımaları toplumda da görülüyor. Başörtülü bir kadının iş araması, ev aramasında nasıl sonuçlar doğurduğunu siz bir sosyolog olarak aslında daha iyi biliyorsunuz ama bugünün konusu değil. Çok teşekkür ediyorum size değerlendirmeleriniz için. Almanya'ya selamlar.
Ben teşekkür ederim Kübra Hanım. Hayırlı yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.